Müslümana vermek isterim.
Yeter ki bekar olsun.
Sevmediğim insanları çok yanaştırmam.
Boş olana.
Şimdiki gençler karar veriyor ona.
Tanış bir adam olursa veririm.
Kızınızı kime vermezsiniz?
Maaş olmayan birine vermem. Beyaz yakalı birisine veririm. Maaş yüksek olan birine veririm.
Çalışmayan birine vermem. Doğruyu söylemek gerekirse daha çok şimdiki gençler karar veriyor ona. Onun da dışına çıkamıyorsun. Onlar ne derse o oluyor.
Yani genel olarak herkese veririm aslında. Vermemezlik değil de yani sevmediğim insanları çok yanaştırmam.
Yani ona iyi bakamayacak bir insana, sicili bozuk olan bir insana, hayat beklentisi olmayan bir insana vermek istemem tabii ki. En azından ona bakabilecek bir insana veririm ya da onu sevebilecek, gerçekten mutlu edebilecek bir insana vermek isterim.
Müslümana vermek isterim. Başka birine vermem. Evde kalsın, küflü kalsın halde.
Soytarı birine vermem kızını. Doğru dürüst çalışan, temiz, memur, tanış bir adam olursa veririm.
Hiç kimseye vermezdim. Vermiş olduklarımda değerini bilmediler.
Kızımı namaz kılmayan, dürüst olmayan birine vermezdim. Namaz kılan ve dürüst olan herkese veririm. Yeter ki bekar olsun.
Peki ekonomik durumu etkiliyor mu?
Etkilemiyor.
Beğendiğini alabilir. Vermem şart değil ki. <laughs> Kendi seviyesinde biri olmalı.
İşini gücünü yapan herkese veririm. Vermediğim insan, çalışmayan tembel insana vermem tabii.
Boş olana, işsizlere, serseri vermem. İnsan olsun da değerini kıymetini bilenden olsun. Kimi isterse onu vereyim.